Egede Yılmaz Bir Fırat. 1 Ocak 1991'de Konya'da dünyaya gelen Şehit Çakıroğlu, CHP'li bir ailenin tek evladıydı. Annesinin öğretmen olması nedeniyle ilkokul yıllarını Diyarbakır'da geçirdi. Ege Üniversitesi Tarih Bölümünde okuyordu. Vatan sevdalısı bir yiğit Ege Üniversitesi'nde yapılan terör eylemlerini içine sindiremiyor. Var gücüyle mücadele ediyordu. Her türlü tehditlere rağmen inandığı yoldan dönmüyordu. Vatan sevdası onun için her şeyden önde geliyordu. Ege'de bir yiğit vatanının bekası uğruna sevdasından, canından vazgeçmişti. Sevdası mahşere kalan, geleceğe elinden alınan bir yiğidin hakkı nasıl ödenir ki? Davası uğruna canını verdiği ülkücü büyükleri ve siyasi partisi vefasızlık yaparak cenazesine katılmamış, büyük bir vefasızlığa imza atmışlardı. Bu vefasızlık ülkücü camiaya büyük zarar verdi. Ülkücüler davası uğruna şehit olmuş yiğitlerine bile sahip çıkmıyorlar söylemlerine maruz kalıyorlardı. Bunları söyleyenler pek de haksız sayılmazlardı. Adı gibi Yılmaz Fırat gibi uzun ve çağlayan bir yiğit adını tarihe altın harflerle yazdırarak, gönüllerde yerini alarak aramızdan ayrıldı. Böyle bir yiğidi elbette unutmayacak, unutturmayacağız. Çözüm süreci nedeniyle Fırat Yılmaz Çakıroğlu gibi nice yiğitler toprağa düştü. Ocaklar söndü. Bu yiğitlerin hakları elbette ödenmez de toprağa düşmelerine vesile olanlar, göz yumanlar veballerini nasıl öderler bilmiyorum. Ülkücü şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nu rahmet ve minnetle anıyorum. 30 yaş günün kutlu olsun yiğidim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bir teşekkür de adını yaşatan herkese.